Arkadaşlar merhaba. Soru kitapçıkları yayınlanmış. Nereden ve nasıl indireceksiniz? Hemen anlatmak istiyorum size. O B S'den L M S'ye geçiş yapıyoruz. Artık L M S nedir herkes biliyor. Derslerinizin yüklü olduğu bir sayfadır. Buraya giriş yapıp seçeneklerden soru itiraz kısmına tıklıyorsunuz. Soru itiraz kısmına tıkladığınızda böyle bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Buradan derslerin üzerlerine tıkladığınızda dersleriniz P D F olarak inmiş olacak. Bu şekilde İndiği zaman e, A kitapçığı yayınlanıyor, B kitapçığı yayınlanmıyor arkadaşlar. Ve hatalı bir soru varsa tek tek bakarsınız, buradan incelersiniz. Ona göre sınav itiraz, soru itiraz kısmında da e, itirazda bulunabilirsiniz. Sonuçlar açıklandıktan sonra da yine arkadaşlar L M S'den soru e, sonuç itiraz yazabilir ya da soru itiraz yazar. Yine itiraz kısmından bu şekilde itirazda bulunabilirsiniz. İtiraz süresi üç iş günüdür. İtiraz süresiyle birlikte e, sınav sonuçlarının açıklanması on beş iş günü içerisindedir arkadaşlar. Daha erken açıklanmıyor. Açıklandığı zaman da e, nereden nasıl bakılacak, e, puanlar neyi etkiliyor, e, ne anlama geliyor hepsini daha sonra detaylı bir video çekim yapacağım. Hatalı gördüğünüz soruları buradan seçenekleri doldurarak itiraz gönder yaparsınız ve sonuçlarını yine bu sayfadan bakabilirsiniz.